Geçen paylaşımda Joe Dispenza'nın Kendiniz Olma Alışkanlığı kitabını özet niteliğinde okumaya başlamış ve önemli gördüğümüz yerlerde kendimize sorular sormuştuk. Cevaplarımız ile birlikte bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki önce merhaba, benim imzam, benim hayatım diyerek yine benim zamanımda sözü çok uzatmadan giriş bölümünün ikinci kısmı ile haydi devam edelim. Kısım iki. Beyniniz ve meditasyon. Bölüm altı. Üç beyin. Düşünmek, yapmak, olmak. Sizin düşünmekten yapmaya ve yapmaktan olmaya ilerlemenize olanak veren üç beyne sahip olduğunuz kavramını anlatmaktadır. Dahası dikkatinizi çevrenizin, bedeninizin ve zamanın dışına odakladığınızda herhangi bir şey yapmak zorunda kalmadan kolaylıkla düşünmekten olmaya geçebilirsiniz. Zihnin bu evresinde beyniniz, gerçekliğin dış dünyasında olup bitenlerle zihninizin iç dünyasında olup bitenleri ayırt edemez. Bu yüzden eğer yalnızca düşünceyle arzu edilen bir tecrübeyi zihninizde canlandırırsanız, o olay fiziksel olarak meydana gelmeden önce onun yaşatacağı duyguları yaşarsınız. Şimdi yeni bir olma evresine doğru ilerlersiniz. Çünkü bedeniniz ve zihniniz bir bütün olarak çalışır. Potansiyel bir gerçekliğin siz ona odaklandığınız anda gerçekleştiğini hissetmeye başlarsanız, otomatik alışkanlıklarınızı, tutumlarınızı ve diğer istenmeyen bilinçaltı programları yeniden yazmaya başlamışsınız demektir. Şimdi burada bir nefes alalım. Senden küçük bir ricam var. Bugüne kadar eğer videoları izlediysen ve fark ettiysen aslında biz de aynı şeyi yaptık. Önce düşündük, sonra hislerimize baktık. Neler hissediyorum? Duygularımızı fark ettikten sonra bu duygulara göre harekete geçtik. Davranışlarımızı belirledik. Ya da niyetlerimizi belirledik. Niyetlerimizi belirlerken önce doğru karar vermek için kendimizle iletişim kurduk. Kendimizle iletişim kurarak istediğimiz gerçek şeyin ne olduğunu belirledik. Ve ona sahip olduğumuzda, onu deneyimlemeye, yaşamaya başladığımızda nasıl hissedeceğimizi önceden hissetmeye, o duyguları kişiselleştirmeye çalıştık. Ve o duygulara sahip olduğumuzda bir daha onlardan vazgeçmeyeceğimizi bilerek emin adımlarla, kararlı bir şekilde davranışlarımızı belirledik ve harekete geçtik. İşte kitapta da Joe Dispenza'nın önerileri aynen bu şekilde. Şimdi lütfen gözlerini tekrardan kapat ve o duyguları tekrardan hisset. Gerçekliğine girdiğinde sana neler hissettiriyor?
Ve onları gerçekten deneyimlemek istiyorsan harekete geç. Bölüm yedi. Devam ediyoruz. Uçurum. Ezberlediğiniz, yani sizin kişiliğinize dönüşen duygulardan nasıl kurtulacağınızı ve içsel, özel dünyanızda olduğunuz kişiyle dış, sosyal dünyada göründüğünüz kişi arasındaki uçurumu nasıl kapatacağınızı ele alır. Olduğunuz gibi göründüğünüzde gerçek anlamda özgürsünüzdür. Hadi yine bir küçük nefes alalım. Gerçekten özgür müyüz? Olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol deriz, öyle değil mi? Sen hangisisin? Bölüm sekiz. Meditasyon, mistik olanı ortaya çıkarmak ve geleceğinizin dalgalarıdır. Bu bölümde amacım meditasyonun sırlarını ortaya çıkarmak, böylece neyi neden yaptığınızı anlamanızı sağlamaktır. Meditasyonun gerçek amacının analitik zihnin ötesine geçmek ve gerçek, kalıcı değişiklikler yapabilmeniz için bilinçaltı zihne girmek olduğunu öğreneceksiniz. Meditasyondan başlangıçtaki aynı insan olarak kalkarsanız size herhangi bir seviyede hiçbir şey olmamış demektir. Meditasyon yaptığınızda ve daha üstün bir şeyle bağlantı kurduğunuzda düşünce ve duygularınız arasında öyle güçlü bir tutarlılık yaratırsınız ki dış dünyanızdaki hiçbir şey, hiç kimse, hiçbir koşul sizi o enerji seviyesinden uzaklaştıramaz. Artık çevreniz, bedeniniz ve zaman üzerinde üstünlük kazanırsınız. Kısım üç. Yeni kaderinize doğru ilerlemek. Kısım üç, gerçek bir disiplin içinde öğrendiklerinizi kendinize uygulamanızla ilgilidir. Günlük yaşamınızda kullanacağınız farkındalıklı bir egzersiz sunar. Bu, size verilen teorilerle bir şey yapabilmenize yardımcı olmak için yaratılmış bir meditasyon sürecidir. Bu arada size o çok adımlı süreçten bahsettiğimde zihniniz devam etme konusunda tereddüt etmeye başladı mı? Başladıysa inanın bu sandığınız şey değil. Evet, bir dizi eylem öğreneceksiniz ama kısa sürede tüm bunları bir veya iki basit adım olarak uygulayacaksınız. Kendinize şu soruyu soruyor olabilirsiniz. Neden kısım bir ve ikiyi okuyayım? Kısım üçe geçmem yeterli. Biliyorum, büyük olasılıkla ben de böyle düşünürdüm. Bilgileri metnin ilk iki kısmında vermeyi seçmemin sebebi, üçüncü kısma geldiğinizde varsayımlara, spekülasyonlara ve dogmalara yer kalmayacak olmasıdır.
Meditasyon adımlarına başladığınızda neyi neden yaptığınızı gayet iyi biliyor olacaksınız. Ne ve neden üzerine düşündüğünüzde daha çok bilgi sahibi olacak, böylece zamanı geldiğinde nasıl yapıldığını daha çok bileceksiniz. Böylece zihninizi gerçek anlamda değiştirmenin pratik tecrübesinin altında daha güçlü ve istekli olacaksınız. Hatta kendinizde bu yeni kavramlarla tanışmadan önce göz önünde dahi bulundurmadığınız potansiyel gerçeklikleri hayal etme şansı verebilirsiniz. Sıra dışı olanı yapmaya başlayabilirsiniz. Bu kitabı bitirdiğinizde sizin için hedefim budur. Öğrendiğiniz pek çok beceride olduğu gibi başlarda beyninizi geliştirmek için nasıl meditasyon yapacağınızı öğrenirken konsantrasyonunuzu korumak için bilinçli bir efor sarf etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu süreçte kendinizi tipik davranışlardan alıkoymalı, düşüncelerinizi yaptığınız şeye odaklamalı ve eylemlerinizin niyetinizle uyum içinde olması için harici uyarıcılara kapılmamalısınız. Unutmayın, talimatların pek çoğu zihnin ve bedenin birlikte çalışabilmesi için küçük lokmalar şeklinde sunulmuştur. Olaya kaptığınızda tekrar ettiğiniz tüm bireysel adımlar pürüzsüz bir sürece dönüşecektir. Sistematik, doğrusal yaklaşım kusursuz bir şekilde holistik, basit, bütünleşmiş bir uygulama oluverir. Bu, kişisel sahipliğin amacıdır. Zaman zaman bunun için gerekecek efor sizi yorgun düşürebilir. Ama belirli miktarda istek ve enerjiyle sebat ederseniz zaman içinde sonuçlardan keyif alacaksınız. Bir şeyin nasıl yapıldığını bildiğiniz zaman o şeyde uzmanlaşmanız an meselesidir. Dünyada pek çok insanın yaşamlarında gözle görülür değişiklikler yapmak için bu kitapta yer alan bilgileri uzun zamandır kullandığını mutlulukla söyleyebilirim. Sizin de kendiniz olma alışkanlığını kırmanız ve arzu ettiğiniz yaşamı yaratmanız en büyük arzumdur. Haydi başlayalım, dedi Joe Dispenza. Hatırlarsan buradaki birçok cümleyi, birçok paragrafı önceki paylaşımlarda seninle paylaşmıştım. Ve farklı farklı örneklerle aslında biraz da detaylandırmaya çalışmıştım. İstersen geçmişe dönebilir ve onları tekrar izleyebilirsin. Bu arada sesli kitap mantığından farklı olarak ilerlediğimizi bir önceki paylaşımda söylemiştim. Ne ve nasıl sorularıyla birlikte cevaplarımıza ulaşmak amacımız. Kendin Olma Alışkanlığını Kırmak kitabını okumaya, onu yorumlamaya, onu deneyimlemeye devam edeceğiz. Hatta yeni bir başlığa da süreç içerisinde merhaba diyecek ve kendimize turist olmadan yolların kendinle iletişimde, kendine kattıklarına birlikte göz atacağız.
O zamana kadar yeni paylaşımlardan haberdar olmak için MySignLife YouTube kanalına abone olmayı, içerikler hayatına dokunuyorsa videoları beğenmeyi, yenilikleri takip etmek için MySignMyLife Instagram hesabını da takip etmeyi hatırla, olur mu? İstersen MySignMyLife Instagram hesabından D M yoluyla da benimle iletişime geçebilirsin. Eğer MyCards'lar ile ilgili bilgi almak istiyorsan da yine my sign life nokta com web sitesinden bana ulaşabilirsin. Görüşmek dileğiyle. Takipte ve sevgiyle kal.